Merhaba arkadaşlar, SilverStar Gaming'in Super Meat Boy videosuna hoş geldiniz.
Yeni videosuna hoş geldiniz.
Ne yapalım, oynayalım. Çok aşırı derecede sinir eden bir oyun. Onun için oynamanızı önermiyorum. Özellikle sinir hastası olanlara hiç önermiyorum.
Lanet olsun bu oyunu.
Lanet olsun, batsın bu dünya.
Ben daha ilk bölümü geçemedim aslında, o da var. Daha oynamayı bilmiyorum çünkü.
Ay, geç.
Şuna bak, complete %2. Ne güzel.
Hadi bakalım ben ne yapacağım.
Woohoo!
İyi gidiyoruz.
Çok kolaymış. <laughs>
Bu ne diyor?
Al işte, ben daha burayı geçemiyorum. Al işte. Bu da Berkan'ın mallığı.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Ama ben böyle yapamıyorum lan, hızlı hızlı şey yapamıyorum, zıplayamıyorum.
Grill. O da benim ayrıcalığım değil mi beyler?
Ya yürü git, herkes oynuyor ya.
Hadi lan.
Ben daha ilk defa oynadım. İçin oynayamadım.
Oo, bak.
Haydi. Haydi Berkan.
Aa, şey, yara bandı gördüm. Yara bandı aldığınız zaman yeni karakterler açabilirsiniz beyler. Mesela ben aldım. Toplam 10 tane yapınca galiba Half-Life'deki o yaratığı açıyordunuz küçük.
Bir de kara bölüm mü ne? Oralar açılıyor.
Evet.
Bir yerler açılıyor.
Shift'e bastığın zaman açılıyor beyler. Şurada şöyle şey.
Cibili cibili şok şok şok.
Beyler buraya sakın girmeyin. Yani benim tavsiyem girmeyin. Çünkü hiç ne bileyim lazım olan bir şey değil yani kısacası.
Aynen aynen. Oo Berkan süper gidiyor.
Oo. Tabii oğlum. Ben oyunun yapımcısının kankası. Ya.
Oyun yapımcısı sikeyim. <laughs> Oyunu herkes küfrediyor. Bence hemen arkadaşlığı bozun.
Dur da oğlum, daha hiç ölmedim. Nazar değdireceksin şimdi. <gasps>
Nazar. <laughs> Değmedi bir ama. Değse ne olacak?
Yeah.
Ellemesi lazım en az. Her tarafı böyle değmesi lazım.
Ah, yara bandı var lan.
Sen burayı yarrak geçersin artık.
Amına koydum şey. Aa.
Sikik Berkan. Sikik MeatBoy.
Amına kodumun oyunu, sikim senin ecdadını amına siktim. Tövbe tövbe. Lan.
Avradına çaktım.
Yeah.
Ana.
Ben geçerim oğlum.
Anamze, akamze.
<gasps>
Ay. Ana! <laughs>
Ananın amına kodumun oyunu, sikim ecdadını. Lan. Heh. Tabi oğlum.
Berkan hani süper gidiyordun lan. Hani oyun yapımcının kankisiydin lan.
Tabi oğlum, bu oyunun adı Super Meat Boy. Süperler oynayabilir. Ah.
Ama et çocuk. Sen etsin değil mi? Evet doğru, mantıklı, etsin de çürük etsin sen. Nasıl oluyor?
Bu oyunun amına koyayım.
Biliyordum en sonunda böyle gideceğini.
Lan.
<laughs> Tüm her yeri yıktı, başlangıç yeni bir yeri geldi.
Amına kodumun oyunu, sikeyim ecdadını senin gibi oyunun yapımcısının ben ta anasının amına.
Amcana kayayım. Anasının amına.
Geçin lan amına sikeyim orospu çocuğu ibne.
Of of. Sizin kan efektinizin anasına sokayım. Karnına sokayım.
Ette kan mı var? Aslında var amına koyayım. Ananın orospu çocuğu.
He şu an ya al işte amına koyayım ya.
Sikerim, geçeceğim.
Lan et çocuk niye nasıl dünyayı kurtarıyor? Bu nasıl bir şey lan? Et çocuk lan. Adı üstünde et lan.
Geçeceğim. Geçeceğim. Geçtim.
Geçti. Birkaç
Beyler bu da yalnız kolay bölümler. Bundan aşırı derecede zor bölümler de var.
mesela Berkan'ın yarrak geçebildiği bölümler.
Siktir lan. Ben bu oyunu bitirdim.
Ha evet dedim.
Ah elim ağrıdı amına koyayım ya.
Ah elim ağrıdı ben bana koyayım ya.
Ah!
Ah.
Ah! Lan!
Mal.
<laughs> Beyler kusura bakmayın.
<laughs> Öyle göster. Hava yaparsan havanı alırlar. <laughs>
Moonwalk yapıyordum. <laughs> Aşkım. Bak şimdi. Geçeyim. Fuck you.
Aa işte. Sikecekler seni şimdi.
Çarklarını siktiğimin oyunu. Lan.
Oha.
Lan.
Oha!
Heyecanlanma Kaan.
Oha!
Lan.
Anam! Son saniyede.
Oğlum sana dedim ben kurucusunun oğluyum. Aa pardon şey arkadaşım. Yeah. Gördün mü?
Kurucu da kaç yaşında? 30-40 yaşında benim bildiğim ya.
5 yaşında çocuk yapmış oyunu.
Belli amına koyayım şu oyunun efekte bak.
<laughs> Grafikler güzel amına koyayım.
Grafiklere bak. Aslında biz yapamayız ama. Biz yapamayız ama yani böyle de bir zeka olunmaz. Madem böyle bir oyun yapabiliyorsun git daha güzelini yap lan. Etle şey.
Şu çarkları
Etle kafasına tüp kafan adam nedir lan?
kapatsınlar bari amına. Lan yalnız sincap öldü. Şey çarka atladı.
O sincapların hepsi mal ama her bölüm sürü gibi geliyorlar vallahi. Böcek gibi türüyor hepsi.
Boku yedim. Oha geçtim. Beyler videoyu kapatın. Eninde sonunda kötü bir şey olacak. Geçtim çünkü.
Yani birazdan geçemeyebilirsin.
Oha. Oha.
Aa, hoppa. Ana, ana, oha.
Oha.
Ne oluyor lan?
Fatal <laughs> oyun hatası.
Geç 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 geç. Koş. Koş. Heh.
Aha, en nefret ettiğim bölümlerden biri. Lan.
Al işte.
Amına kodumun şeyi. Gel gel, come on.
<laughs>
Allah'ım <laughs> sinirden gülüyorum artık. Hadi.
Ebenin amı.
Orospu çocuğu senin ben çarklarının.
Şaklanın. Şaklanın. <laughs>
Lan.
Bu ah gidiyordu.
Ben gitmem.
Sadece geberirsin gidersin.
Hadi. Yeah.
Helal.
Lan.
Yürü.
Ne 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 ne. Şimdi.
Vay amına koyayım geçti ya.
Yeah.
Helal.
Aha ne oldu? He, boss'a geldik.
Tipine soktu. Yara bandı koymuş kafaya.
Ha, hadi bakalım. Beyler bu boss'ta bir 50-60 kere ölürsem. Aha ne oluyor? Ha.
Az siktir. Koş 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 koş.
Ananı.
Koş koş koş. Go Berkan go.
Oha.
Vay amına koyayım ya.
Amına kodumun oyunu geçmedi delikten ya. Yalnız sincaplar geri geri koşuyordu, fark ettiniz mi?
Sincaplar garibim. Gebereceğimizi biliyor, bize güvenemiyorlar. Geriye doğru gidiyorlar. Belki adam bize yardım eder diye de adam siklemiyor. Ezip geçiyor amına koyayım. Oh, o nasıl bir geçişti lan? Ah.
Geçişi mesela. Ha.
Ah. Ah siktir. Koş.
Yes be.
Son <laughs> saniye.
Oh. Güzel.
Vay amına koyayım ya. Super Meat Boy.
Oh.
Hani hala patlıyor bu.
Patlıyor yavaş yavaş.
İçindeki adama bu da kapak.
Dur bakalım şimdi.
Amına koyduğum.
Oh.
Tipine soktu.
Tipine sokayım şu karaya bak, şapka.
Bu tipten nasıl korkuyorlar lan?
Bunun bıyığı nerede? Baksana şuraya. Tövbe tövbe.
Bıyığı götünde.
Adamın bıyığı.
Al işte.
Ha ne oldu kapak? Hani geri?
Lan döv şunu, git şuradan ya.
Selam da veriyor.
İbne.
Bak amına koyayım.
Kızın da başı dertten çıkmıyor bir türlü he.
Kızı da götürüyor. Uçsana lan, sen niye uçamıyorsun garibim? Gittiler. <laughs> Gittiler.
Yazık lan.
Yalnız kaldım.
Öldü.
Aslında yalnız kalmadı, bir daha var.
Ana sincaplar da gitmiş ya la. Super Meat Boy amına koyayım, adam orada alacaktın, kafa gözle alacaktın anasını ya. Mal gibi durdum bak, sincapların kafası kopmuş amına koyayım.
Kafası burada, vücudu nerede?
Yazık amına koyayım ya. Super Meat Boy. Var ya, ben orada olsam sikerdim evini.
Super Meat Boy'a laf etme lan, o adama laf et. Super Meat Boy benim pampam.
O adamın da amına koyayım.
Aa, sincap canlı.
Ay garibi.
Arkadaşları ölmüş garibimin.
Ağlanan şerefsiz.
Ben de yalnız kaldım. Gel kanka olak.
Hani Nat reklamında dönen sincap var ya, <laughs> aynı ona benzedi dönüşü. Ana yaşa bak. Öyle gözyaşı mı olur lan?
<laughs> Ağır çekimde.
<laughs>
Evet beyler, bir sonraki Super Meat Boy bölümümüzde görüşmek üzere.